Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde Altılı Masa'nın ilçe başkanları C H P ilçe binasında bir araya geldi. Toplantının diğer ilçe başkanlığı binasında devam edeceği öğrenildi.
Yaklaşan iki bin yirmi üç genel seçimler öncesi muhalefet partiler tarafından oluşturulan ve adını Altılı Masa olarak duyuran siyasi partinin il başkanları Şanlıurfa'da bir araya geldi.
Halkın sorunlarının yapısal ve hukuksal tüm sorunlarını ele almamız, daha sonrasında da bunu bir şekilde vatandaşa aktarabilmemiz. Genel başkanlarımız ayda bir toplanıyor. Niye biz yapmayalım?
Yani ben bunu kaç ay önce size söyledim?
Tabii. Niye ilçemizde olmasın?
İki ay önceden, bir ay önce.
Ee, yaklaşık bir ay öncesi
C H P Suruç İlçe Başkanı Fevzi Yalçın'ın ev sahipliğinde yapılan görüşmeye Deva Partisi İlçe Başkanı Yakup Çelik, İyi Parti İlçe Başkanı Hasan Tekin, Gelecek Partisi İlçe Başkanı Fehmi Laçin, Saadet Partisi İlçe Başkanı Mahmut Koç ve Demokrat Partisi İlçe Başkanı Mehmet Şener katıldı.
öncelik olarak Suruç ilçemizdeki bütün diğer altılı masada konu olan ilçe başkanlarımızı ve yönetimlerini buraya davet ederek gerçekleştirdik ki bugün
Altılı Masa'da toplanan ilçe başkanları ilçede yaşanan sorunlar ve gündemdeki sorunlarla ilgili istişarelerde bulundu. Görüşmelerinin belirli tarihlerde diğer ilçe başkanlığına da devam edecek.
bunlarla ilgili kendi aramızda bir çalışma, istişare toplantısı yaptık. Bundan sonra da toplantılarımızın düzenli olarak tekrarlanması açısından bir programımız oldu, bir planımız oldu. Bu toplantılarımızı sürekli olarak tekrarlama kararı aldık. Her toplantımızda ilçemizin mevcut sorunlarını dile getirip bu sorunların çözüme kavuşturulması için nere gerekli yerlere başvuru yapılması hususunda mütakaba varıldık. Ee, biz bugün burada e, ilçemize daha iyi hizmet verebilmek adına hukuki yapı çerçevesi içerisinde halkımız adına tüm haklarımızı korumak amacıyla toplandığımızı da belirtmek isteriz. Bundan sonra her şey